Arkadaşlar hoş geldiniz. Çok fazla bana soru geliyor. Aslında ben yaptığım antrenmanlarda anlatıyorum. Sanırım on altı ya da on yedinci antrenmanda şu anlattığım durumu anlattım ama tabii ki videoları yavaş yavaş yayınladığımız için on dokuzuncu antrenmandayım şu anda. Çok arkadaş görmemiştir. Şimdi neden yarışmıyorum? Tedavi sürecim ne durumda? Bunları az çok anlatmak istiyorum. Şimdi neden yarışmıyorum kısmını önce söyleyeyim isterseniz. Ben e, inanın bana söyleyen herkesten çok daha fazla yarışmayı istiyorum zaten. Çok ciddi şekilde böyle yirmi yıldır aşağı yukarı içimde var. Çünkü ben iki bin üç yılında sakatlandım. iki bin üç. Ondan beri böyle çok iyi hissettiğim bir zamanda dünya şampiyonasına iki hafta falan kalmıştı. Sakatlandım. on gün, on beş gün civarında bir zaman kalmıştı. Orada sakatlandım. Dirseğimden böyle çat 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 ses geldi. Onun olma durumunu da anlatayım nasıl oldu. Böyle dünya şampiyonu abilerimizin olduğu bir ortama gitmiştik. Baya böyle yani milli takımın döndüğü bir ortama gitmiştik o zaman. İstanbul karşıdaydı bu. E, o ortamdayken Kütahya'da üniversite okuyordum o zaman. Tabii çok o zaman okuyor denemez. Okulla çok alakamız yoktu. Hayatımız bilek güreşi, e, film, oyun. Bu şekilde gezmek onunla şekilde geçiyordu. iki bin on dört on sekiz yıllar arasında okulumu bitirdim. Spor Bilimleri Fakültesini. O zaman daha çok alakasız ithalat ihracat okuyorduk. Ama güzel bir bilek güreşi antrenman sürecimiz oluyordu orada. O dönem işte zaten sakatlandım. iki bin üçte sakatlandım. Ee, o dönem iki bin üç iki bin beş yılları arasındayken biz çok ciddi bir antrenman sürecine girmiştik. Yani o kadar iyi çalışıyorduk ki böyle bağıra çağıra böyle lastiklerle kolumu iki üç kişi çekip açtırmaya çalışıyordum. Hatta bizim bir akraba vardı, Oğuzhan Bayburt'tu. Buradan selam söyleyeyim. O mesela araba lastiğini böyle koluma takarlardı. Karşı taraftan da birisi tutardı. O yüz otuz kiloya yakındı herhalde o zamanlarda. bir doksan dört. Böyle tutardı şeyden. Hani ayağını dayardı böyle şeye. Ben de sandalyenin üstünde böyle kilitlerdim kendimi, bas derdim, basardı, basardı, basardı. Hadi işte tamam mısınız derdim. Karşı tarafta birisi tam hatırlamıyorum. Ya iki el çekiyordu ya tek el, onu hatırlayamıyorum. Ben basardım hızlı bir şekilde, biraz sert basardım. O aşağı düştüğü de olmuştu oradan. Yani o kadar iyi hissettiğim dönemler. Biz o zaman karşıya gittik. Kaynarca tarafına gittik. O dönemde de bir abimiz vardı. İsim vermeyeceğim, çok önemli değil. O zaman şey demişlerdi. Türkiye'deki form durumuna göre en güçlü kişi demişlerdi onun için. Form durumuna göre en güçlü o demişlerdi. E, tabii biz Kütahya'dayız o zaman. Çok iyi miyiz kötü müyüz kimse onu bilmiyor o dönem. Gittim oraya. Gittiğimde de şöyle bir sıkıntı vardı. Öncesinde benim buramda çok ciddi bir ağrı vardı. Ne bilmiyorum. İlk defa başıma gelmiş bir ağrı. Yani normal bir ağrı değil. İçeriden bir şey var böyle ama anlayamıyorum. Isıtıyorum ısıtıyorum geçmiyor. Aşağı yukarı herhalde iki saat yolumuz vardı. Oraya bir otobüsle gidiyorduk. Yarım saat en az abartmıyorum dirseğimi orada ısıtmaya çalıştım. Sürekli. Bakıyorum geçmiyor ağrı bir türlü. Yani garip bir ağrı var. Giderken de bizim Eren Ağgül vardı. Ömer gitme dedi bana ama ağrıdan sebep değil. Gitme dedi. Adam içine doğdu herhalde. Ben iyiyim, formdayım. Yani harbiden iyi hissediyorum kendimi böyle. Kimse de hayatımda zorlanmıyorum böyle. Dünya şampiyonlarına göre çeviriyorum. Hissetmiyorum adamları. Bastıklarını anlayamıyorum. O kadar iyi hissediyordum kendimi. Gittik oraya. Giderken yolda ısıttım ısıttım olmadı. Şimdi o dediğimiz <laughs> abiyle beraber bizi tutturdular. Buram acıyor ama orada ısıtmaya çalışıyorum. Ya bir şey var burada diyorum. Hani bir şey var burada, anlayamıyorum. Tuttum, hiç zorlanmadan yendim onu orada. Yani hiç zorlanmadım. Zaten Avrupa üçüncüsü, Türkiye şampiyonuydu. Ondan sonra baktım böyle başını eğdi aşağıya doğru ama benim kolum acıyor. Yani benim şu kafayla kesinlikle döve döve durdurdum kendimi orada. Kolum acıyor. Bir türlü toparlanmıyor. Ondan sonra bana dedi Ömer dedi, bir daha atalım mı dedi. Benden yedi sekiz yaş büyük. Yani kıramadım. Tamam abi dedim, atalım dedim ama kolum çok kötü dedim abi, ben bekleyeyim hesabı oldu. Bekledim. Allah rahatla bekliyorum orada, yani sıkıntı yaşamıyorum. Sonra beklerken benim buramdan çat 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 yaptı böyle.
Yani bayağı ciddi bir ses çıktı böyle. Sonra bıraktım hemen ne oluyor diye. Bir abimiz vardı hatta orada. Dedi ya kolunu kırılsa da bırakma falan hesabı. Yıllar sonra dedim abi dedim bak gördün mü hala sakatım dedim. Ben öyle anlamadım da o kadar ciddi olduğunu orada. Öyle sakatlandım orada ben arkadaşlar. Yani benim sakatlanma hikayem orada başlıyor. Tabii sonra burası burası falan böyle kendini durduramamamdan dolayı devam ediyor. Onun üstüne ben şimdi aşağı yukarı yirmi iki senedir arkadaşlar sakat sakat yarışıyorum. Ve bu sakat durumumu ben kimseye anlatamadım. Niye anlasınlar? Zaten sonuçta sakatsan girme. Şu, şu anki bilinçle söylediğim şey bu. Girme. Yani girip de ne orada şey yapıyorsun? Ben çünkü maç atıyordum. Kolumu böyle kıvırarak tutuyordum. Böyle aa diye kolumu kıvırarak geziyordum orada. Ama kimse bunu anlatamazsın. Çünkü gerçekten çok ciddi ağrılarım oluyordu. Ne zamana kadar? Erkan abi bana bir tane ağrı kesici söyledi. Onu kullanana kadar. Onu kullandıktan sonra, çünkü antiinflamatuar bir ilaçtı. Yani ağrı kesici özelliği çok fazla yok. Var ama çok fazla yok. Araştırdım çünkü ben. Beni tamamen rahatlatan antiinflamatuar olması, oradaki ödemi baskılaması, hissetmememi sağlaması. Onu kullandıktan sonra çok alakasız böyle yenildiğim insanlara, sıkıntı yaşadığım insanlara hiç zorlanmadan yemeye başladım. Hatta Erkan abi bana demişti bir daha sana vermeyeceğim demişti. Ben de alırım demiştim. Tabii ilacı tavsiye etmiyorum. Niye etmiyorum arkadaşlar? Çünkü ağrınız varsa yapmayın. Daha beter hale getirirsiniz. Benim sadece çok geçmişten kalan bir şey olduğu için kronikleşti artık. Kronikleştiği için de ben antrenman yapsam da yapmasam da zorlasam da zorlamasam da aynı seviyede benim ağrım. Yani sadece yapmasam daha da artıyor işin aslı. Ama ağrı seviyesi aynı bende. Şimdi ben git burada mesela bilek güreşi yapıyorum ağrı kesiciyle beraber bırakıyorum. Hafiften bir ağrı batmaya başlıyorsa bende atıyorum iki gün sonra, bir gün sonra ya da akşamına duruma göre ne kadar zor durumla alakalı aynı seviyede kalıyor. Sonra yine aynı devam ediyor. Yani bende o şekilde bir durum var. O yüzden arkadaşlar e, sakat sakat çok uzun süre yarıştım zaten. Hiçbir kıymeti olmadı. Beni yenen insanları daha sonradan ağrı kesiciyle hiç zorlanmadan yendim. Yani aslında gerçekten olan şeyi kullanamadığımı fark ettim orada. Çünkü acıyor. Basıyorsunuz acıyor. Savaş veriyorsunuz. Hatta buraya giderken dirseğim acıyordu. Dirseğim acıdığı için bu sefer bileğim düşmeye başlıyor. Çünkü burayı kullanamıyorum. Hani dirsek kısmını kullanamıyorum. Kullanamayınca bu sefer böyle kalıyordum. O yüzden tabii sonradan elim çalışmaya başladım. Biraz daha değişti bir şeyler. Ağrı kesici alınca da güç vermeye başladım. Bizim ortamda bunu herkes şahittir zaten. Bir insan dört sene beş sene aynı şeyi yapmaz değil mi? Hani sürekli hani ağrı kesici alıyorum, iyiyim. E, niye o zaman iyiyim de ondan önce iyi değilim? Bunu çok fazla anlatamadığımdan dolayı ben de yarışmak istemiyorum. Çünkü gideceğim, yarışacağım biliyorum. Ee, hani komutu kolum çok fazla kaldırmıyor. Darbeyi çok fazla kolum kaldırmıyor. Kaldırmadığı için de bu sefer ağrı çekiyorum. Yani bazı arkadaşlar birilerini yendiğiniz zaman sen hadi gel niye yarışmıyorsun? Uluslararası arenalarda seni görelim. Ben burada yaptığım şey arkadaşlar insanlara bu sporu tanıtmak. Ben bu işte insanları yenmek gibi bir derdim yok ki. Yenmek gibi derdim. Atıyoruz, antrenman oluyor. Ben kendimi iyi hissediyorum bilek güreşi yaptığım zamanlarda. Açımı hissediyorum, kollarda olduğumu güzel hissediyorum. Bana güzel bir hissiyat kazandırıyor. İnsanlara bu sporu tanıtıyoruz. Hani gidip insanlarla bilek güreşi yaptığımda ben ha yendim. Yok. Yani o bende çalışmıyor şu anda. Öyle bir hissiyatım yok. Belki çok eskilerden bitti o bende. Çünkü benim yirmi sekiz sene oldu arkadaşlar. yirmi sekiz senede ben sadece profesyonel bilek güreşi yapıyorum. Yaptım. Şu anda da anlatıyorum ama insanlarla tutuyorum.
Ee, hani ağrı kesici alınca gücümü belli bir seviyede verebiliyorum. Almadığım zaman veremiyorum. Her ağrı kesici bende yaramıyor. Ağrı kesicinin içinde uyarıcı bir etken madde var. O etken madde olduğu için de araştırdığım kadarıyla bir haftada çıkıyor vücuttan. E şimdi ben bunu alıp da yarışmaya girsem yani çok iyi ısıtmadan yine ağrı çekiyorum darbe aldığım zamanlarda. Çok ısıttığım zamanlarda bir yarım saat falan böyle belki bir kırk dakika böyle hani güç uygulayarak yaptığım zamanlarda yavaş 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 arttırdığımda ağrı kesici aldığımda gücümü verebiliyorum. O an gerçekten gücümü kullanabiliyorum ama e, turnuvaya böyle gittiğinizde de kimse sizi beklemez. Adam saldıracak. Ben hatta daha dün konuştuk. <laughs> Dedim, dedim yavaş yapılırsa ben dedim yaparım komut olmazsa. Hani turnuvaya girerim hiç düşünmem bile. Ama öyle bir şansınız yok. O yüzden benim turnuvayla ilgili kafamda matematik yok. Tedavi sürecine giriyorduk. Tedavi sürecinde de ne olduğunu anlatayım arkadaşlar. Tedavi süreci bizim şöyle gelişti. Bir aşağı yukarı herhalde dört ay boyunca tedavideydim. Geçenlerde çocuğun bir ameliyatı oldu. Burun ameliyatı. O dönem alamadım. Sonuçta bir koşturmaca geçiyor. Bir yerlere gitmişiz. İlaçlar evde kaldı zaten. Bir koşturmaca. Alamadım. Onun cumartesi günü sanırım geldiğimde tuttuğumda baktım ki kolumda hiç ağrı rahatlamamış. Yani aynen ağrı yerinde duruyor burada. Burada duruyor. Hiçbir değişen bir şey olmamış. Sonuçta çok ciddi tedaviden geçtim. Hatta daha önce kök hücreye kadar, P E S tedavisine kadar, P R P'ye kadar, belki e, ne bileyim kuru iğne tedavilerinden manuel terapilere kadar birçok şey uyguladım. Birçok yağlar sürdüm. Hatta enteresan duymadığınız şeyleri denedim. Hiç fayda etmedi. Şimdi mantık yürütüyorum, niye fayda etmiyor? Yani ne yaparsam yapayım bu kol niye rahatlamıyor? İçinde de dışında da çok ciddi ağrılarım oluyor. İşte şimdiki söyleyeceğim orada devreye giriyor. Şimdi birçok doktor M R'a baktığı zaman, doktor ya da M R okuyan kişiler için söylüyorum, hızlı geçiyorlar. Yani bakıyor ufak bir ödem var diyor ama bu kadar ağrı yapması normal değil diyor gibi böyle, ya da bir şey yok diyor. Ben hatta özel yerde M R çektirdim. Bana bir şey yok dedi kolumda. Dedim dalga geçiyorsunuz herhalde. Yetkili kişiyle konuşmak istedim. Öyle yapamıyoruz dediler. Yani sonuçta yani dalga mı geçiyorsun? Demek ki okuma düzgün bunu. Mantığı çıktı ortaya. Neyse ondan sonra gittim başka bir hastaneye gittim. Silivri Devlet Hastanesi'ne. Orada da başhekim sağ olsun. O da ilgilendi bizde. Yani oradaki M R çektikten sonra başhekim yardımcısıyla bir de iyi bir doktor varmış. Ortopedi doktor. Onlara gösterdi. Onlar da dedi tenisçi golfçu dirseği var sende ve burada kemik kırılmış kaynamış gibi farkında mısın diye bir konuşma geçti orada. Çünkü şöyle bir elimin çiziği gibi çizik vardı içinde. Ardından sonrasında işte bu M R'ları en son bir doktor abimiz var Filistinli. Oğluyla irtibat halindeyiz. O da aktarıyor onu. O da bana söylüyor. Şimdi dört aydır aşağı yukarı onunla tedavideyiz. Yani hiç mi düzelmez? Yani kullandığım sürece zaten kullandığım şeyler ağrı kesici ve antiinflamatuar özelliğe sahip ilaçlar. O anda rahatladığını hissediyorum. Var hissediyorum ama rahatladı. Şimdi uzun süre ilaç tedavisinde zaten hani o an kullandığım için rahatlamışım. Onu fark ettim orada. Ve bu da ister istemez biraz motivasyon düşürüyor. Hani ben iyiye gidiyorum, düzeliyorum. Hani ağrı kesici almadan ben güç verebileceğim falan hesabı yaparken böyle bir şey olunca biraz moralim bozuldu işin aslı. Sonradan işte benim M R'ları istedi benden. Hatta bir doktor arkadaşımız var Beylikdüzü'nde Osman diye. Ona M R'ları gönderdim. Ortopedi doktoru. O dedi ameliyatlık bir şey yok dedi burada görselde. Sonuca bakarak söyledi. Sonuca. Çünkü M R'lar bizim JPEG formatına gidiyor diye bir sıkıştırmış dosya halinde. Onlar açılmamış herhalde. Sonuca bakarak söyledi. Sonra diğer doktora döndüm. Diğer doktorun dediği şuydu. Hatta oğlu bana söylüyor.
Hocam dedi, babam baktı dedi, dün akşam dedi açtı dedi. Bayağı bir inceledi dedi. yüz yetmiş tane yakın herhalde M R resmi, resim, resmi JPEG, JPEG. Tek tek baktı dedi bunlara. Bakınca ödemin yerini buldu dedi. Yani böyle çok fazla hani genelde insan ya yüz yetmiş seksen resim böyle hızlı hızlı geçince çak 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 geçersiniz ya. Hani o şekilde değil. Gerçekten incelemiş orada. Gerçekten incelemiş. İncelediğinde de ödemin yerini buldu. Ödem konum itibariyle çok zor bir yerde olduğunu söylemiş ve bunun için kesinlikle hiç zorlamamam gerekiyormuş. iki ay boyunca düzenli bir tedaviye gireceğiz. Ama zorlama sıfır. Çünkü oradaki ödemin konumu çok sıkıntılı bir yerdeymiş. Yani çok fazla rahat böyle tedavi anlamında cevap vermeyen bir konumdaymış. Anladığım kadarıyla söylüyorum. Sonuçta bilimsel olarak doktorlar falan dinlerse bunu tabii onun daha farklı bir açıklaması olabilir. E, o yüzden arkadaşlar iki ay boyunca bırakılması gerektiği söylendi. Bu sefer şimdi şu çıktı ortaya. Sonuçta aynı sakatlık. yirmi yıl boyunca aşağı yukarı, yirmi küsur yıl boyunca belki aşağı yukarı aynı şekilde ağrılar. Çok fazla artan azalan bir şey yok ortada. Kronikleşmiş bir şey var ortada. Ve benim şu anda yaz geldiği için ben de şimdi sonuçta on dokuzuncu antrenmana girdim. O zaman sanırım on altıncı antrenmandaydı konuştuğumuzda. E şimdi bu yazı geçirmek istemedim. Şimdi bazı arkadaşlar diyecektir ya sağlık da önemli. Şöyle arkadaşlar, ben normalde geçen yaz bir panik atak yaşadım. Tedavisi çok zor bir şey değil, basit bir şey Allah'ın izniyle. C D'ler falan onları dinledim işte. Düzeldim Allah'ın izniyle ama sonuçta bu bana belli bir zaman kaybettirdi. Yazın başındayken ben birçok yere gidecektim, birçok plan yapmıştık. E, meydan okuyan bir arkadaş vardı. Kayseri'den buraya gelmişti. Bir hafta öncesi ben rahatsızlanınca onları bile karşılayamadım. Zar zor Aslan abi aradım. Abi dedim ilgilenelim misin onlarla, ben çünkü çok kötüyüm dedim. Hayat bitti. İş bitti. Hatta şu anda hani maddi olarak bile daha yeni yeni böyle biraz oturmaya başladı diyebilirim. Biraz o da. Daha hala çok sıkıntı var. Kaç sekiz ay geçmiş aradan. Çünkü o zaman her şey kartlara dönüyor. Kartlardan harcama yapıyorsunuz. Şimdi onları ödemekle uğraşıyoruz. Panik atak olunca o yaz gitti. Sonuçta ben işim benim bu. Ben buradan bir şey yapmak zorundayım ki izlettirebileyim ve benim olmadığım videoda maç atmadığım zamanlarda çok fazla tepki alıyorum. O yüzden şimdi ne yapacağım arkadaşlar? Onu öncelikle söyleyeyim. Ee, bu yazı da boşa geçirmek istemiyorum. Bu yazda normalde çünkü bir sürü planlar var. Şimdi ben tamamen bir de antrenman bıraktım mı? Bir buçuk iki aydır antrenman yapıyorum. Bayağı bir kendime göre iyi hissediyorum. Yani ne kadar bilmiyorum ama iyi hissediyorum. Kendime göre tabii. E bunun otuz kırk belki yaz sonuna kadar elli antrenman belki gireceğim. Belli bir forma geleceğim. O arada da zaten ben videolarımı e, kenara koyarım. Bayağı videoyu. Sonradan da iki ay boyunca inşallah dinleneceğim. Full. Doktor ne diyorsa onu yapacağım. Hiç dokunmayacağım. Yani sağda da solda da aynı tedaviye girmeyi düşünüyorum. Hareket etmek istemiyorum çok fazla. Zaman kazanırım. E vücuda dinlendirmiş olurum. Uzun süre antrenman yapıyorum çünkü kaslar dinlenir bir yandan. O şekilde niyetim var. Yani benim tedaviyi şu an bırakmamın sebebi tamamıyla bu. Tamamıyla bu. Yani başka bir şey yok. Ee, ama yaza kadar kısmetse yaz geçirelim. Ondan sonra inşallah Allah izin verirse tedaviye gireceğim. Bakalım. O süre zarfında zaten böyle hani aktif antrenman yaparken tedavi yapabiliyorsam belli başlı şeyler yapacağım. Mesela kuyruk yağı diyorlar. Çok etkili diyorlar. Hatta dün şampiyon bir arkadaş aramıştı beni. Onunla konuşmuştum. O kuyruk yağı yaptığını ve kolunu düzeldiğini söyledi. Onunla ilgili de inşallah işte en kısa zamanda gidip alacağım ve başlayacağım. İnşallah niyetimiz bu yönde en azından. Bakalım yani niyet o yönde. Düzelirsem niye girmeyeyim? Ben herkesten çok istiyorum girmeyi ama her yerde böyle yani onlar amatör, onlarla atıyorsun arkadaşlar. Ben profesyonel adamlarla da yapıyorum. Dünya şampiyonu adamlarla da çok maç atıyorum. Onlar izlenmediği için zaten karşınıza çıkmıyor. Yani dışarıdaki insanlar tatlıcıyı merak ediyor. Çünkü tatlıcı gerçekten yenilmemişse ya da tornacı yenilmemişse hani aradaki farkı anlamaya çalışıyorlar. Ben bu adamı yenerken mutlu olmuyorum. <laughs> Sporu yaydığım için mutlu oluyorum. Bir video çıktığı için mutlu oluyorum. Size bir şeyler sunabileceğim için mutlu oluyorum. Beni mutlu eden bu.
Ben karşıdaki adamı yenmek gibi bir derdim yok. Çünkü zaten ben bu işi yapıyorum, çalışıyorum, kendime eğitiyorum. Antrenman yapıyorum, tecrübeliyim. Yani iyi tecrübeliyim. yirmi sekiz otuz sene geldim neredeyse. yirmi dokuz sene bu yazın olacak kısmetse. İyi tecrübeliyim ben bu işte. <laughs> Az boz tecrübeli değilim. Teknik anlamda Allah'ın izniyle kendimi yetiştirdiğimi düşünüyorum. Yani birine tuttuğumda az çok ne yapabileceğimi anlayabiliyorum. Ne yapacağını az çok anlayabiliyorum. Tabii kendime göre konuşuyorum. Benden çok daha iyi bilen adam var mıdır? Vardır. Çok daha iyi tecrübeli adam, çok daha iyi herkesi yenebilen adam. Ben herkesi yeneceğimi de iddia etmiyorum. Kimseye de yeneceğimi söylemiyorum. O yüzden arkadaşlar bu işin normalde yaz bittikten sonra kısmetse başlayacağım. Mesela bazı yorumlar da geliyor. Onu da buradan söyleyeyim. Hatta geçen okudum ya. Bu Ali Asım'ın videosunda gördüm. Vermedim dedim. Gerek yok dedim. Çünkü o tarz düşünen arkadaşlar çok fazla var. Durum bilmiyorlar muhtemelen. Yani kendi ayarındakilerle atmıyorsun diyorlar. Atıyorum. E, yayınlamamı istemiyorlar. Yani bir dünya şampiyonu adamla siz maç yaptığınız zaman veya dünya dereceli bir adamla maç yaptığınız zaman genelde istemeyebiliyor bunu. Yayınlanmamasını isteyebiliyor. Ve bunu ben e, en azından abartmıyorum, üç dört tane dünya dereceli adamda yaşadım. Yani istemediler. Birçok Türkiye şampiyonu kişi de istemediler. Ben aslında hepsiyle maç atıyorum. Ne oluyor? Şu bazen baş mesela hiç yenilmiyor musun diyor. Mesela işte Ali Asım videosunda adam yazmış. Yenildiğiniz videoları da paylaşsanıza diyor. Yani ben normalde her şeyi paylaşmaya çalışıyorum. Mesela bir kere bir şey olmuştu. Daha önce attığım bir arkadaş, dünya dereceli bir arkadaş. Onunla normalde tutmuştuk. Ee, ben daha baskındım ondan. Sonra bir daha tutmuştuk. O ilk yaptığımda yayınlamamı istemedi. İsim hiç önemli değil. Sıfır önemli. Sonra gene aynı şekilde oldu. Sonra bir daha yeniden benim hiç haberim olmadan, benim maç yapma niyetim yok. Kolum acıyor. Ağrı kesici almamışım ve antrenmanlıyım. Yani dinlenmem gerekiyor birkaç gün ki kendime geleyim. Arkadaş geldi. Çektik orada. Yani Allah için gerçekten şey de değildi. Ben mesela öylesine gireyim dedim. Aman yavaş dedim bak kolum acıyor falan böyle. Solda galiba biraz baskındım ben. Sağda benden çok daha baskındı. Niye? Kolum acıyor. Yani ben daha önce attığım şartlarda ağrı kesici almışım. Birkaç gün dinleyip öyle atıyorum. Şimdi benim uçurum fark ediyor. Ben o durumda zaten çocuklara bir şey yapamıyorum. Yani oradaki herhangi bir gence bir şey yapamıyorum. Zaten insanlar biliyor bunu. Hemen kolum acıyor, yok tutmayacağım diyorum. Kötü. Mesela orada ama gerçekten mikrofonda sorun çıktı. Ses sıfır. Onu mesela yayınlayamadım ama hani onun dışında başka bir şey yok. Ben ne varsa yayınlıyorum zaten elimden geldiği kadar. Gel yen de yayınlayayım. Ne yapayım şimdi yani? Ne diyeyim ben sana? <laughs> Yenen adamlar varsa yeneceğim. Ve bundan sonra aklımda şu var arkadaşlar. Böyle profesyonellerin arasında kısmetse gireceğim. Zaten çok fazla arasına giriyoruz ama hani bir gruba, bir ortama gideceğiz mesela. Dünya dereceli adamlar da var orada. Ki o şekilde de var ya, yayınlıyorum onların hepsini. Hani Ankara'ya gittik, bir sürü dünya şampiyonu adam var orada. Onları da yayınladım. Onların videoları da var ama izlemiyorsunuz arkadaşlar onları. Ben ne yapayım şimdi? Neyse, durum bu. Niye yarışmadığımı belirtmek istedim ve sakatlık durumunu az çok anlatmak istedim arkadaşlar. Teşekkür ettim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.